Digor'da yirmi üç Nisan coşkuyla kutlandı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Kars'ın Digor ilçesinde düzenlenen törenle coşkuyla kutlandı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Digor İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce Hükümet Konağı önündeki Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasının ardından Digor Lisesi önünde kutlama programı düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Digor Kaymakamı Orhan Gazi Karakaş tarafından günün önem ve anlamını belirten bir konuşma gerçekleştirildi. Programa katılan Digor Kaymakamı Orhan Gazi Karakaş, Digor Belediye Başkanı Nebi Kelenciler, Digor İlçe Milli Eğitim Müdürü, kurum kuruluş ve sivil toplum kuruluşlarda oluşan yoğun bir katılımın olduğu gerçekleşti. Program öğrencilerin şiir okuması ve gösterileri ile son buldu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.